Allah verirse siz de gelin yiyin. Bol bol yiyin.
Hem heyecanlıyız, bekliyoruz, hem de emeğimiz farklı olacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbullu çiftçileri üretime teşvik etmek amacıyla verdiği desteklere bir yenisini daha ekledi. İstanbullu çiftçiler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl ilk defa vereceği fidelerle ilk kez çilek üretecek.
Fide ekeceğiz, evet. Çilek ekeceğiz. Allah Evet, ilk defa ekiyoruz.
Sene ilk defa mı çilek?
Bir sene önceki yıldan köklenmiş fidelerimizden köklü bir şekilde alıyoruz. Soğuk hava deposuna kaldırıyorlar. Orada soğuk hava ihtiyacını giderdikten sonra biz oradan belediye olarak alıp çiftçilerimize dağıtıyoruz.
Hani çilek daha bir farklı, kokusu, meyvesi hoş bir meyve zaten. Yani biz de merak içinde bekliyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl ilk defa kullanacağı frigo fide yöntemi için Sarıyer Gümüşdere Köyü pilot bölge olarak seçildi. Bugün yapılan deneme ekimlerinin ardından uygulama yaygınlaştırılacak.
Çok iyi, sağ olsunlar. Onlar getiriyorlar da biz başlayacağız bu sene ekmeğe.
Bu fideleri diktikten sonra üretim periyodunda devamlı yanlarında olacağız. Gübrelemesi, ilaçlaması, bakımı, bu konularda çiftçilerimizi yönlendirerek çiftçimizin maksimum sonuç almasını sağlamaya çalışacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.